Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Zig marka karşılıklı fotoselin bağlantısı nasıl yapılır ve nasıl çalışır sizlere bundan bahsedeceğiz. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonundan, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Fikirler özgürdür. Öncelikle gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum ve daha önceden bağlantısını yapmış olduğumuz cihazın şimdi sizlere bağlantısını gösteriyorum. Bir adet güç kaynağımız mevcuttur. Güç kaynağımızın girişine iki yüz yirmi volt uyguluyoruz. Çıkışı ise bizim D C yirmi dört volt uyguluyoruz. Sensörlerimizde ise şöyle bir işaret var. Bakın bu kontak çıkışlı bir sensör. Karşılığı olan ise sadece reflektörü, yani reflektör görevi görüyor. Buraya biz normalde kullanacağımız voltaja göre bir ve iki nolu ucuna A C yirmi dört volt ile iki yüz kırk volt uygulayabiliyoruz. Ya da D C, şöyle sizlere yakından göstereyim. D C on iki ile iki yüz kırk volt arası uygulanabiliyor. Kodu ise W Samsun iki yüz altmış tire Urfa iki yüz yetmiş kodu mevcuttur. Şimdi gelelim diğer sensörümüzün koduna. Diğer sensörümüzde ise şöyle karşılıklı iki tane ok işareti görüyorsunuz. Bir nolu ucu D C on volt ile otuz volt arası çalışmaktadır. iki nolu ucumuzda sıfır voltajı veriyoruz. dört nolu ucumuzda ise bakın out yazıyor. Out yazan kısmında ise sıfır nokta bir ampere dayanabilen bir voltaj çıkışı, yani artı voltaj çıkışı alıyoruz. Biz şimdi sistemimize artı yirmi dört volt, yani yirmi dört voltluk bir sistem uyguladığımız için out yazan kısımdan biz artı yirmi dört voltu alıyoruz. sıfır ise güç kaynağımıza direkt bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Önce sensörlerin üzerindeki bağlantılarına geçelim. Şu sensörümüzün kodu ise W Lüleburgaz iki yüz altmış tire Fransa iki yüz yetmiş kodlu Zig marka sensörümüz. bir ve iki nolu uçları mevcuttu. bir ve iki nolu uçları. Burada ise aynı şekilde baktığınız zaman şuraya bir ucu, iki nolu ucu artı yirmi dört kısmını, yani artı voltaj kısmını buraya verdik. Eksi voltaj kısmını buraya verdik. Şöyle güç kaynağımıza da bakabiliriz. Güç kaynağımızın artı ucuna siyah kablolar bağladık. Eksi ucuna ise şuralarda eksi var. Eksi ucuna mavi kısım bağladık. Şimdi kameramızı buraya çevirelim. Artı ucu, eksi ucu. Şuradan ise şu kısım bizim şu dört nolu ucumuz. Burası, e, çıkış kısmı, yani artı çıkış kısmı. Burası test kısmı. Şurası sensörümüzün hassasiyet, e, azaltma ve arttırma kısmı. Şurası ise switch konum değiştirme. Misal şu an sensörümüzün karşılığını görmüyor. Görmüyorken çıkış vermesini istiyorsak buradan ayarlıyoruz. Gördüğü zaman çıkış vermesini istiyorsak yine buradan ayarlıyoruz. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Buradaki sensörümüze geldiğimiz zaman ise bakın bu sensörümüz bizim bir ve iki nolu uçları sadece mevcuttu. Burada da görmüş olduğunuz gibi diğer uçları yoktur. Sadece bir ve iki nolu uçları var. Bir kısmına artı voltajı, iki kısmına ise eksi voltajı vererek cihazımızı çalıştırdık. Daha detaylı görmeniz için ölçü aletimi şöyle önce problarını bir ayarlayalım. Ölçü aletimi D C voltaj kısmına aldık. Şu anda bakın ışık yanıyor, araya parça giriyor. Şu karşılığını görüyor. Karşılığını görüyor. Araya bir cisim girdiği zaman şu an çıkış veriyor. Artı değil de şu eksi ucumuz bizim maviydi. Eksi ucumuz ile şuradaki out kısma şu an değdiriyorum. Bakın şu anda bir voltaj çıkışı yok. Ha, pardon, tam temas etti. Şu an voltaj çıkışı mevcut. Araya elimi sokuyorum, bak ışık. Şu an bir dakika bir sensör ayarını yapayım. Evet. Şu an karşılıklı birbirlerini görüyorlar. Şöyle elimden tam detaylı göremiyorsunuz. Kamera açısına göre bir önce bir ayarlayayım. Daha sonradan sensörüme, evet. Sensör şu anda karşılığını gördü. Voltaj çıkışı vermiyor. Araya cisim geldi. Tam temas ettiremiyoruz şu anda. Araya cisim geldi. Sensörümüz çıkış veriyor. Elimi çektim. Sensör voltaj çıkışı vermiyor. Araya bir parça geldi. Sensör çıkışını verdi. Yani eksi voltaj ile biz output ucunu ölçüyoruz şu anda. Çünkü output ucu bizim artı voltaj kısmını veriyordu. Araya cisim geldi. Voltaj çıkışı verdi. Elimizi çektik. Voltaj çıkışını durdurdum. Şimdi bak hiç bozmuyorum. Şu an sensör evet karşılığını görüyor. Voltaj çıkışı vermiyor. Şuradaki tripodu da oynuyorum. Tam tersi çeviriyorum. Şu an karşılığını gördüğü zaman çıkış veriyor. Araya cisim geldiği zaman voltaj kesiyor. Aradan cisim gidiyor, voltaj çıkışı veriyor. Araya cisim geliyor, voltaj çıkışı vermiyor. Elimi çektim, yine voltaj çıkışı veriyor. Tripodu tam tersine çeviriyorum. Bu sefer ise sensör karşılığını gördüğü zaman sensör voltaj çıkışı vermiyor. Araya cisim geldiği zaman voltaj çıkışı veriyor. Buradan kontak değişimi, yani N O ve N C sensörlere P N P ve N P N vardır. Buradan N P N ve P N P olduğunu ayarlıyoruz. Yani P N P ve N P N modu buradan ayarlanıyor. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Low ve down olarak yazar şurada. Buradan e, sensörün N O, N C olarak ayarlıyorsunuz ya da sensörlere P N P, N P N modeli vardır. Yani cinsi vardır. Buradan onu ayarlıyorsunuz. Buradan ise sensörün hassasiyetini, yani şöyle düşüreyim. Şu an şöyle sensör önce bir karşılığını görsün. Şu an karşılığını gördüm.
Hassasiyeti düşürdüğünüz zaman biraz zor görüyor çünkü diğerinde metal parça var. Şu an şöyle görüyor. Hassasiyeti düşürdüğünüz zaman daha iyi bir ayar yapmanız gerekebiliyor. Bakın şu anda çok yakın noktadan geldim. Bunun hassasiyetini geriye doğru çektikçe daha detaylı bir şekilde çıkış verdirmeniz gerekiyor. Yoksa e, kolay kolay şey yapmaz, görmez. Şu anda hassasiyeti maksimum aldım. Buradan da e, görmesi daha kolay oluyor. Bu şekilde ayarlanıyor. Bunda herhangi bir ayar yok. Sadece voltajı veriyorsunuz. Yani bu reflektör görevi görüyor. Sadece voltaj verilen kısım sadece reflektör görevi görüyor. Bu ise e, voltajı veriyorsunuz. Output çıkışından voltajı alıyorsunuz ya da şuradaki tripodu çevirerek P N P ve N P N modeline çevirebiliyorsunuz. Zig markalarda bu şekilde. Zig markaların reflektörlü modelleri de var. Cisme karşı çalışan modelleri de mevcuttur. Ama bu şekilde karşılıklı olan kısımlar genellikle e, tedbir amaçlı ve güvenlikli sistemlerde, yani e, bozu, e, iş güvenliğini arttırabilecek bir sistemlerde böyle karşılıklı kullanılıyor. O yüzden de e, Zig marka bu modeli de çıkarmış. Diğer markaların da vardır ama bu çok kullanıldığı için sizlere e, bunun videosunu çekmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videomuzda Zig marka sensör ile kontaktör çalıştıracağız. Bir bant düşünün. Sensörler karşılıklı olduğundan dolayı arasında bir parça geldiğinde e, kontaktör çalıştıracak ve kontaktör çekince de motorumuz çalışacak ve banttaki malzeme diğer banda geçecek. E, sensörün önündeki parça gittiği zaman ise kontaktörümüz durunca motorumuz da otomatikman durmuş olacak. Böyle bir devre yapacağız. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Şimdi önce sensörlerimize bakalım. Buradaki sensörümüz bizim reflektör görevi görüyor. Yani A C yirmi dört volt ile iki yüz kırk volt arası çalışabiliyor. Şöyle yakından göstereyim. D C on iki volt ile iki yüz kırk volt arası çalışan bir reflektör modeli sensörümüzdür. Sadece görevi e, reflektör görevi görmektir. Buradaki sensörümüz ise D C on volt ile otuz volt arası çalışıyor. bir nolu ucu artı voltajı veriyoruz. iki nolu ucu ise sıfır voltajı veriyoruz. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. dört nolu uçtan ise output ucu, yani buradan artı voltaj çıkışı alacağız. Ve sıfır nokta bir ampere kadar dayanabilen bir rölesi varmış. üç nolu ucumuz ise testtir. Şimdi bağlantısını yapacağız. Kontaktörümüz ise bizim D C yirmi dört volta çalışan bir kontaktörümüz. Yani araya herhangi bir röle kullanmayacağız. Direkt sensörün çıkışından kontaktörü bağlayacağız. Güç kaynağım yirmi dört volt D C çıkışı veriyor. Mavi kablolarım eksi ucu, siyah kablolar ise artı ucu göstermektedir. Yani güç kaynağımdan a-, e, siyah kablolar çıkardığımda cihazlardaki, e, artı uca bağlayacağım. Mavi kablolarımız ise eksi sıfır voltaj uçlarıdır. Önce şöyle karşıda olan kablonun, yani karşıda olan sensörün Kablosunu bağlayalım. Onu şöyle yapacağız şimdi. Üst kısım bizim bir nolu ucumuzdu. Yani şuradan da bakalım. Bir nolu ucumuz üst, iki nolu ucumuz alt. Yani biz bir nolu uca artı voltajı vereceğiz. Şöyle bir nolu ucumuza artı voltajı verelim. İki nolu ucumuza ise eksi voltajı vereceğiz. Şöyle mavi kablomuzu getiriyoruz. Mavi kablomuzu da şöyle aşağıya eksi kısmına girelim. Elimi kamera önüne soktuğumdan dolayı biraz ekran bozulabiliyor, kusura bakmayın. Şimdi karşını bağladık. Şu şekilde. Şimdi sensörün kendisini bağlayalım. Sensörün kendisi bağlamak için bir noluya artı voltajı, iki noluya sıfır voltajı, dört nolu uçta ise çıkış alacağız. Şöyle karşına baktığım zaman bir nolu ucumuz burası, iki nolu ucumuz şurası, üç nolu ucumuz burası, dört nolu ucumuz ise burası olmaktadır. Bazı sensörlerde beş nolu uç var. O da buraya koyuyorlar ama sensör modeline göre değişiyor. Şimdi ee, bir tane daha kablo alıyoruz. Siyah kablo. Onu bir nolu kısma bağlıyoruz. Yani artı yirmi dört voltu bir nolu uca veriyoruz normalde. Şöyle sıkalım. Mavi kablomuzu alıyoruz. Mavi kablomuz ise sıfır volttu. sıfır voltu ise şu iki nolu uca veriyoruz. Mavi kablomuzu da buraya bağlayalım. Şimdi voltaj girişlerini verdik. dört nolu ucumuz bizim burasıydı. Buradan biz kontaktörümüze artı voltaj çıkışı alacağız. Çünkü bizim cihazımız artı çıkışı veriyor. Onu da şöyle dört nolu ucumuzdan bir tane siyah kablo çıkacağım. Şu artı voltaj çıkıyor. Artı voltajı kontaktörümüzün A bir yazan kısmına bağlıyorum. Kontaktörümüzün A bir yazan kısmına bağlantısını yaptık. A ikisine ise güç kaynağından gelen şöyle mavi kablomuzu bağlayacağım. Yani sıfır voltumuzu kontaktörümüze direkt veriyoruz. Bizim sensörümüz artı yirmi dört volt verdiği zaman kontaktörümüz çekecektir. Sensörümüzün buradaki tripodu ise bizim sensörü P N P ve N P N olarak çalışmasını sağlıyor. Yani araya cisim geldiği zaman voltaj çıkışı verebiliyor. Araya cisim geldiği zaman voltaj çıkışta verdirmeyebiliyor. Yani onu da şimdi sizlere uygulamada göstereceğim. Öncelikle güç kaynağımızın fişini takıyorum. Güç kaynağı fişini taktım. Sensörleri şimdi karşılıklı ayarlamam gerekiyor. Bakın kırmızı ışığı yandı.
Burada şimdi sensör gördüğü zaman, az önce sensör ayarını biraz zor yapmışım, o yüzden videomu durdurdum. Şimdi sensör ayarını yaptım. Sizlere göstermek için videomuzu devam ediyoruz. Örümcek ağını görüyorsunuz. Videomuzun başından beri izliyorsanız yapılışını zaten e, söyledim, anlattım. Güzelce anladığınızı düşünüyorum. Şimdi sensörümüzün arasında bir parça geldiği zaman şuradaki ışığı yanacaktır. Işığı yanınca kontak çıkışı verecek ve kontak çıkışı verince bizim kontaktörümüze artı yirmi dört volt gelecek. Zaten A ikisine ise sıfır voltumuzu verdiğimiz için kontaktörümüz çekecektir ve bandımız çalışmaya devam edecektir. Şöyle sensörümüzün arasına parçamız geldi. Işığı yandı, kontak çıkışı verdi ve kontaktörümüz çekiyor. Bakın kontaktör şu an çekili. Bandımız çalışıyor. Sensör öndeki parçamız şöyle yavaş yavaş gidiyor. Gidince sensörümüz karşılığı gördüğünden dolayı voltaj çıkışını kesti ve görmüş olduğunuz gibi kontaktörümüz durdu. Yani bandımız durdu. Sistem bu şekilde çalışıyor. Araya parça gelecek. Sensör görecek. Zaten sensör gö-, yani aradaki parçayı engel yaptığından dolayı şuradaki ışığı yanıyor ve çıkış veriyor. Kontaktörümüz çalışıyor. Kontaktörümüz çalışınca üç fazından, e, bizim üç faz geçiyor. Motorumuz çalışıyor. Parçayı gitti. Karşılığını görüyor. Işığı söndü ve motorumuz durdu. Şurada daha önceden size P N P ve N P N olarak ayarları söylemiştik. Şimdi bunu bakın tam tersi çeviriyorum oku. Şimdi karşılığı görmediği zaman kontaktörümüz duruyor. Şimdi şu açıyı önce bir ayarlayayım. Kablodan dolayı biraz dönüyor. Örümcek ağına devre ayarlamak böyle. Evet. Sensörü gördüğü zaman bu sefer bakın kontaktör çekiyor. Yani araya parça geldiği zaman bu sefer motorumuz duracak. Hani bir bantta karşısında, e, cihaz gördüğü zaman, bir malzeme gördüğü zaman motorun, e, durması istiyorsunuz. Buradaki tripod'dan ayarlayabiliyorsunuz. Aradan parça şekilde sensör karşılığını gördü ve kontak çıkışını değiştirerek kontaktörümüz şu an çektiriyor. Şöyle ayarı bozulduğu için tam şey yapamadık. Evet. Kontaktörümüz çekiyor. Araya parça geldiğini şey yapalım. Araya parça geldi. Şu an kontaktörüm duruyor. Aradan parça gidince şu sensör ayarını bir türlü tutturamadık. Evet. Araya parça geldi. Kontaktörüm bıraktı. Parça gitti. Kontaktörüm çekiyor. Araya parça geldi. Kontaktörü bıraktı. Parça çekildi. Kontaktörüm çekiyor. Kontaktör çekerken bakın sağ tripodu oynatacağım. Kontaktörü bıraktı.
Araya parça geldi, kontaktör çalışıyor. Elimi çekiyorum, kontaktör duruyor. Araya parça geliyor, kontaktör çekiyor. Kaldırıyorum, duruyor. P N P ve N P N olarak sensörün buradaki tripodundan ayarlayabiliyoruz. Sarı tripodumuz ise bizim hassasiyet ayarıdır. Zig marka sensörlere bu şekilde ayar yapılabiliyor. Sizlere bu sensörün de kontaktör ile nasıl bağlantısı yapılıyor onu göstermek istedim. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Yeter ki elimde malzeme olsun. Videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Ama muhakkak kanalımıza abone olmayı es geçmeyiniz. Gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.